Gitme sen.
Sarılmayı bekliyor. Sarılır mısın abi?
Ne sarılıyor?
Abi bir sarılın öpüşün öyle gidecek.
Sen sarılmıyorsun. Sen niye sarılmıyorsun? Al bana sar bak. İyi öp bakma öp bakma hadi öp. Ha niye ha öp bakma ya?
Ne istiyorsun al.
Bak.
Ha?
Gel hadi sen sarıl.
Tamam.
Sarıl abi.
Bak nasıl abi? Bak gel.
Sarıl abi.
Nasıl abi? Bak. Aa, hastalık var galiba ya.
Merhaba.
Nasıl abi?
Hakkım sana olsun.
Tamam nasıl gidiyor?
Sarıl sarıl ha iyice ha.
Allah tamam. Tamam.
Tamam abi.
Yasin Kendini niye yerine atıyor ya?
Bak. Burada hepsi hasta değil. Hepsi arkadaşım var.
Hepsi şeytan. Hasta değil hepsi şeytandır.
Şeytan değil abi.
Tamam hasta değil hepsi şeytandır. Uyanık hepsi uyanık. Şu an hepsi uyanık.
Tamam doğru. Tamam sağ abi abi.
Alan ne konuşuyor? Hepsine şeytandır hastalık.
Doğru.
Numara bir. Hepsi şeytandır. Numara bir tabii.
Doğru.
Ya numara bir tabii.
Doğru.
Hadi kendine bak.
Tamam tamam abi.
Numara bir tabii. Kendine bak.
Velet abi.
Alan ne, ben ne konuşalım mı? Hepsi şeytandır. Ya, yamanlıktan ha.
Doğru.
Yamanlıktan.
Doğru.
Yamanlıktan var kimse hasta değil. Yamanlıktan şeytan. Abi hepsi şeytan. Yamanlıktan ha. Yamanlıktan. Ya kendine bak. Ya.
Tamam sağ abi.
Öp abi abi bir de.
Öptü bir daha mı öpeceğim? İyice abartıyor ha.
<laughs>
Neredesin beyefendi sen?
Vallahi abi anca ya. Sen ne yaptın? Nasıl gidiyor?
Burada mıyım?
Nasıl? Keyfin nasıl?
İyiyim.
Her şey yolunda mı?
Yolunda.
Valla.
Şu an bir tane kolay.
Hadi abi kolay başka bir şey çek ya.
Tamam abi gel ben sana müzik açayım benim de lütfen.
Nerede?
Başka bir şey çek abi. Neyi çek?
Ne bu?
Hadi kola alacaksın ya, oturma.
Neyi çek abi?
Gerizekalı niye geliyorsun bana?
Bilemedim ki. Oturma dedi sadece. Git gel konsere baş.
Niye iteliyor adam Yasin? Hiçbir şey kalmaz seni iteliyor ya.
Ben yaparım ya.
Çıkın. Dur.
Dur, nereye gidiyorsun?
Lan dur lan dur lan.
Allah Allah.
Dur ya bekle gel. Dur bekle.
Tamam abi.
Bekle gelin bekle.
Bekliyorum abim benim.
Bekle. Bekle.
Bekliyorum abi. Bekliyorum abi. Neyse hadi bekle. Bakalım neyle gelecek.
Gel bu tarafa gel gel.
Buyur abi.
Gel gel. Gel.
Evet. Mehmet.
Gel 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 gel. Gel. Gel gel.
Mehmet ne baklavaları?
Tamam bu tarafa tamam. Tüm insanlar da görsün.
Tamam.
Bırak o kapat. Tamam bırak.
Buyur abi.
Dur kapat.
Yasin. Yasin tut Yasin. Yasin tut Yasin. Ben onu yemesem olur mu?
Yemeyeceğim ben.
Eyvallah abi ya. Yemeyeyim ben onu.
Yemeyeceğim.
Yok abi.
Olur ben yerim tamam.
He sen ya abi.
Ha tamam ben yerim tamam.
Buyur başla abi ye. Ya abi hadi izle.
Tamam dön tamam.
Hadi hep beraber izleyelim. Sen de ye başla abi.
Asma tam sıkıntı var yerim tam yerim ben.
Başla abi. Başla abi.
Tam yerim. Abartma abartma. Abartma yerim tamam mı?
Nereye abi baklava?
Ve fıstıklı abartma.
Aslında yesem mi ki ya?
Ben Mehmet Uçar'dım. Yiyeceğim ben.
Aslında yesem mi?
Ben olsam yemezdim.
Yemeyeceğim ben.
Yiyemedim abi ya. Niye öyle oldu? Biraz kork çatal batar diye korkuyorum abi.
Yiyeceğim mi?
Çatal batar diye korkuyorum abi.
Yemeyeceğim mi?
Çatal batar diye korkuyorum abi.
Yemeyeceğim mi?
Çatal batar diye korkuyorum.
Aha. Aha.
Lan manyak.
Abi ne yapıyorsun? Dur. Ya adam baklavasını.
Bak bana bak.
Aha baklavayı bir tane ikram et abi.
Abi.
Abi ya. Bir tane ikram et abi.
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 Mehmet abi bir tane ikram et abi. Adam heyecanlandı, bir tane ikram et.
Atır bunu içeri, polis çağır polisi. Çağır çağır, atır lan bunu içeri.
Abi. Abi. Abi.
Atır lan bunu içeri.
Abi.
Lan gerizekalı.
Abi bir tane ikram et ya.
Abi bir tane ikram et ya.
Lan gerizekalı.
Bir tane ikram et Mehmet abi.
Ya bir tane ulan.
Lan gerizekalı değil mi?
Mehmet abi
Lan bir tane lan.
Dükkanın içi lan gerizekalı.
bir tane ikram et.
Lan dışarı çık lan dışarı.
Lan gerizekalı.
Lan dışarı çık.
Mehmet abi bir tane ikram et abi.
Şu bıçağı nerede koydu bıçağı ya? Lan bu bıçağı burada.
Lan dışarı. Lan.
Lan, dur şimdi bıçak geliyor. Lan hareket yaptı ya.
Vallahi mı diyorum?
Bak. Sen buradasın.
Herkesin gözü var senin.
Benden de almıyorsun.
Önemi ben mi alacağım abi?
Ben de alacağım.
Ya abi ortalıkta yemeyek.
Bir şey desem olmayacak.
Gizli yiyelim.
Bir şey desem var ya.
Gizli yiyeceğiz abi işte.
Şimdi bir şey desem olmayacak ha.
Ya bir tatlı yiyecektim var ya, bütün tadım kaçtı ya. Ya bir baklava yiyecektim var ya, insanlar var ya gerçekten tadımı kaçırdı şurada.
İnsanlar yüzünden. Ya değil mi?
Bir baklava yiyemedim ya.
Sana da baklava çatalar diyorum ye diyorum. Hadi diyor yeme yeme eşeğim oldu ama. Hayır yemeyeceğim. Benim yiyeceğim ne?
Ver abi yiyeceğim ya.
Al. Gel. Gel tam dişini sıkmadım. Da var derde. Ya. Bu nereden biliyorsun? Mehmet Kuş'tan. Taze. Mehmet Kuş'tan aldım ben bunu.
Var bayat gibi ama. Da bayat gibi ya.
Ne bak taze. Yeni aldım ben bunu. Ha hava soğuk. Bak hava soğudu. Hava soğudu. Ya. Ne baktı?
Fıstık yerine bezelye mi koymuşlar bunun içine?
Ne bu yok ne bu?
Antep fıstığı yok mu ya?
Fıstıklı işte.
Ya bezelye o ya.
Ekler biraz buraya yapış.
Ekran yemeyeceğim.
Bu anlamı yok. Ekler buna yapıştı biraz. Bir şey olmaz. Bir numara diyor burada.
Ben sana dün ne dedim? Yarın tatlı alma demedim mi?
Al neyse ya neyse ya tamam.
Ben demedim mi sana ama? E para niye harcıyorum?
Ya neyse.
Ben alma dedim sana.
Ya sikim parlas abu.
Neyse parayı yengeme verdin mi?
Lan he verdim he.
Valla.
He. Ben hepsini verdim.
Hepsini verdin mi? Ne kadar 3000 lira?
Ben hepsini de verdim.
Valla.
Evet.
İyi şu an ne kadarım var?
Yok ki param daha gelmiyor ki. Daha buradan mı para almadım?
Valla.
Almadım.
Alırız. Hallederiz.
Ya Cenk be.
Buyur abi.
Cenk. Cenk gel. Lan gel lan korkma lan benden mi korkuyorsun?
Yok senden niye korkayım abi ya?
Abi lan abi lan. Cenk.
Böyle çatal tutunca ben şey oldum.
Lan Cenk lan manyak. Ben çatalla manyak. Baba, baba çatalla ben sana ne var lan?
Ya belki abi ne bileyim saplarsın falan.
Lan çatalı mı yiyeceksin?
Yok saplarsın falan diye. Bir an sinirlendin ya az önce adama.
Ben sana.
Gene bana çatalı saplarsın.
Piç ya. Cenk. Değil mi? Aynı hareket yaptı. Bak vallahi bak.
E sen yüz veriyorsun. Herkes görsün diye baklavayı kaldırırsan.
Cenk ne? Lan Cenk. Orada bana küfür ediyor lan hepsi.
Allah Allah.
Ya.
Küfür mü ediyor? Gel gidelim. Gel gidelim hesabını soralım.
Ya bırak ya Allah aşkına bırak ya bırak.
Ya gidelim soralım hesabını. Kim küfür ediyor ya?
Ya sus biraz ya Cenk. Bak üzme beni. Bak üzme.
Tamam abi.
O numaradan numara yapıyor numara.
Numara yapıyor zaten.
Vallahi Cenk bunların hepsi uyanık bak. Bak şimdi uyanık. Bak bak. Bu bırak ben.
Bu sana bir şey demem Mehmet abi. Kendi dükkana bakıyor. Baklava ikram et.
Bunlara ben.
He.
Ben bayrağı baklavacıyım.
Evet abi.
Cenk.
Saçma, bunlar zengin lan.
Allah Allah.
Lan değil, bunlar zengin.
Baksana.
Bunlar zengin. Bak bunlar zengin.
Hmm.
Bak zengin bunlar. Bak yabancı, bak yabancı.
<laughs> Mete teyze baklava tarifi verir misiniz? Baklava nasıl yapılır?
Evet.
Evet abi.
<coughs> Evet, konuşuyorum.
Dinliyorum abi.
Cenk Bey, baklavanın hamurunu açıyor. Tam bak. Baklavanın hamuru var. Baklavanın hamurunu böyle oklavayla açıyor. Oklava açtığı zaman şey haline geliyor.
Hoş geldiniz abi.
Böyle evet ince ince, evet dediğim gibi, izah ettiğim gibi baklavanın hamurunu böyle ince ince biliyorum ben biliyorum.
İnce ince katlanıyor.
Ben çalıştım. Ben Sıdatyum var ya, Sıdatyum.
Evet abi.
Ben Sıdat Pastanesi. Sıdat Pastanesi ömrüm bitti benim.
Valla.
Ben hem garsonluk ve bulaşık yaptım. Ama Ahmet abi benim patronum Ahmet Bey.
Valla. Allah Allah.
Orası kapandı. Söyledim sana. Orası kapandı çoktan.
Ha.
Sıdatyum'da ben tatlıda sattım. Simit sattım. Tatlı simit, erik, şeft, ya her şeyi sattım. Yani her şeyi sattım.
Çok güzel.
Yani çalışmak ayıp değil.
Kesinlikle.
Değil mi? Çalışmak ayıp değil. Ama tabii ki ben eşimi fenomen olunca çok değiştim ben.
Ya biraz saldım.
Değil mi? Bak.
Ya sen de çalışmıyorsun artık.
Çünkü millet diyor ki ya diyor ki millet diyor ki ya bu abi diyor çok para var. Halbuki yok ki param yok.
Parayı buldun harbiden.
Halbuki param yok.
Nasıl?
Halbuki yok. Halbuki yok. Yok.
Ha.
Yok ama kime var? Sana var.
Sağ ol abi.
Vallahi var ya Cenk. Bu Cenk samimi diyorum ben sana. Bak Allah için konuşalım. Ben seni severim oğlum.
Canımsın, ben de seni seviyorum.
Ama şu dışarıdaki insan severim.
Boş ver abi, onlar neyini seveceksin ya?
Niye biliyorum? Bir dakika. Bir dakika.
Beş para etmezler.
Annenler niye biliyor musun? Abi bunlar dışarıda yiyip içiyor. Bir de hava atıyor.
Ha.
Bir de hava atıyor.
Ha? Şekil yapıyor.
Bir de içeri yapıyor, hava atıyor.
Tabii takılıyor.
Ben ya bir de utanmadan yüzüme gülüyor.
Herkes takılıyor takılıyor.
Bir de beni hor geliyor.
Ha.
Şey olay büyüdü. Ya bak olay büyüdü.
Kesinlikle.
Ha Allah bak. Şimdi bak bir dakika. Allah için konuşacağım.
Konuşalım.
Bak abi ben geliyorum. Gel. Bunlar abi dışarıda yiyip içiyor. Bir de hava atıyor. Madem insan ben de hava atıyorum.
Sen de hava atarsın.
Ben de yarım. Ben de değil mi?
Kralını atarsın ya.
Ben de hava atıyorum. Ya olay bu işte.
Senin bir selamın 2000 lira ya.
Olay be. Ha, abi benim bir konuşmam 1 milyardan başlar.
He?
Benim tek lafım 1 milyardan başlar.
He?
Ben ünlüyüm ben.
Tabii canım ya.
Ben tek ünlüyüm ben. Tek lafım 1 milyardan başlar benim. Ünlüyüm ben.
Aynen öyle.
Ben İbrahim'de ünlüyüm ben.
Aynen. Tabii. Teşekkür ederim abi.
Yeni size ne?
Yok abi yemeyeceğim, yeterli.
Sana. Ben de.